Ya işte bura, bu, bu kapı da sökülük. Bu saat gibiydi bu kapılar filan. Bu, bu tavanı da sökmüşler bak. Tavan el, elle sökülme. Burada file tabi şey yoktu bak. Ha. Şu yüklü kapıları da sökülük. Yeniden sökülük bura tabi. Bu, bu şu banyo kapısı, şu giler kapısı.
Bak bak şunlar kırık bak.
Ya kırık işte bak. Şu o çekecek demiriyle kıvratmışlar. Bu kapıdan tarafının çerçevesi durur. Mesela burada burada çökülük. Anlayabildin mi? Heh. Ya işte bura, bu, bu kapı da sökülük. Bu saat gibiydi bu kapılar filan. Bu, bu tavanı da sökmüşler bak. Tavan el, elle sökülme. Burada file tabi şey yoktu bak. Ha. Şu yüklü kapıları da sökülük. Yeniden sökülük bura tabi. Bu, bu şu banyo kapısı, şu giler kapısı.
Bak bak şunlar kırık bak.
Ya kırık işte bak. Şu o çekecek demiriyle kıvratmışlar. Bu kapıdan tarafının çerçevesi durur. Mesela burada burada çökülük. Anlayabildin mi? Heh. Bak yukarıları bak, tavanına bak. Şöyle tavanına kalan yerine bir bak. Saat gibi dururdu. Ta damlatmayık burası böyle. Bir şey yoktu burada. Ha. Anlayabildin mi? Bak. Şurayı daha dolabın kapağı yok zaten. Bu, bu yüklüğü de sökmüşler. Mesela o, o giler kapısını da sökmüşler. Oda kapısını sökmüşler. Şu arka odanın kapısını sökmüşler. Gilarını sökmüşler. Bak bu, bu pencerenin bu yanda da vardı pencere burada. Bak bunu sökmüşler.